Arkadaşlar, Arda Güler kitabı ikinci bölüm çekiyorum. Şimdi hemen okuyalım. Hadi başlayalım. En son altıncı on altıncı sayfada kaldık. Böyleydi. Görmeyenler şimdi görsün. Böyleydi. Durun. Tamamdır. Geldik. En son burasını okumuştuk. Şimdi buraya geçtik. Hadi başlayalım. Heyecanlandı. Tıpkı ah, düzelteyim. Hah. Az önce yıkıldı. Burada değiliz biz. Geçelim. Geçelim. Durun arkadaşlar. Heh, heyecanlandı. Tıpkı Arda Güler gibi bir yolculuğa çıkma vaktiydi. Dayısı Gençler Birliği takımının futbolcu keş, keşfi için haft, hafta sonu oynamak maça söz, sözlemci olarak geleceğini öğren, öğrenmişti. Gelirken de yeni satın aldığı Arda Güler'in hayatını anlatan bir kitabı hediye getirmişti. Arda kitabı görünce heyecan, heyecanlandı ve bunun kendisine bir işaret olduğunu düşündü. Dayısı Mustafa ve annesi Melda Arda'nın başarılı olacağını emin olduklarını söylediler. Arda heyecanla küçük kız kardeşi Zeynep'i kucaklayıp evin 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 içinde coşkuyla gezdirmeye başladı. Hep birlikte yemeğe oturdular. Arda mut, mu, mutlu bir ifadeyle işah, iştahlı bir şekilde yemeğini yiyordu. Gözü duvarda asılı duran büyük saatteydi. Babası konuşmak için sabır, sabırsızlanıyordu. Bir an önce ona haberi vermek ve heyecanını Heyecanını payla, paylaşmak istiyordu. Televizyonda haberler başladı. İlk haberde Filistin'deki vahşetten bahsediliyordu. Mustafa masa, masadan kalkıp sehpada duran kumandayı aldı ve televizyonun sesini açtı. Herkes dikkatle habere odaklandı. Spiker İsrail ordusunun uluslararası Adalet, Adalet Divanı'nın U A D saldırıları durdurma kararı aldı. Gazze şeridindeki Refah kentinde yerinden edilen Filistinlilerin çadırlarına düzenlediği saldırıda en az kırk Filistinli hayatını kaybetti dediğinde Refah'taki görüntüleri gösteriyorlardı. Yanan çadırların alevleri arasında koşuşan insanlar, ambulans ve dua eden insanların sesleri, hatta çığlıklar duyuyorlardı. Arda ve ailesi üzüntüyle te televizyonun karşısına dizildiler. Haberi üzüntüyle izliyorlardı. Melda Zeynep'i kucağına aldı ve Arda'ya sarıldı. Allah yardımcıları olsun bu ka katlı kat ka neredeydik? Bunlar çok acı. Ha, bu katliamın affı yok. Bunlar çok acı, acımasız insanlar dedi. Arda babam nerede acaba? Belki de bugün bizi aramaz dedi ve üzüntülü bir ifadeyle annesine annesine baktı. Melda televizyonu kapatıp herkesi sofraya çağırdı. Güçlükle yemeklerini yemeye çalışıyorlardı. Yemekten sonra salonda bir arada oturmuş babasını aramaya saatini bekliyorlardı. Ba- bekliyorlarken sık sık saate bakıyorlardı. Arama saati geçince birbirlerine bak Birbirlerine baktılar. Melide uyku saati hatırlayıp Arda'ya odasına gitme zamanı geldiğini söyleyip söyledi. Babasının arama saati geçtiği için Arda üzgündü. Herkes iyi, iyi gece iyi geceler dileyip dil, dileyip dayısının aldığı kitabı yanına alarak odasına gitti. Yatmak için hazırlandığı tamam hazırlığını tamamlayınca yatağına uzandı ve yeni kitabını açıp okumaya başladı. Merhaba dostum. Ben, ben Arda Güler. Henüz on dokuz yaşındayım. Ve inan bana yaşımdan da büyük bir hayalimin gerçekleştiği hayatımı kazanmak için neler yaptım seninle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Bugün Real Madrid gibi önemli dünya çapında ünlü bir takımda futbolcu olmayı başa-, başardıysam bunu hem kendin, kendi azmim, çalışkanlığım, çakı, ça, ça, çalışkanlığım hem de eğitmenlerim, ailem ve bana inanan insanlar sayesinde başardım. Sana da ilk tavsiyem önce kendine inanman, kendinle yarışmaya amaçlaman man ve çok çalışmadı. Ailenin ve seni seven insanların önerilerini de dikkate al. Al lütfen. Her şey nasıl başladı anlatmak için sabırsızlanıyorum. Hadi gel önce bebek bebek Arda Güler'in yaşama, yaşamından başlayalım. Soğuk bir Ankara günü. yirmi beş Şubat iki bin beşte Altındağ'da doğdum. Ankara'da Ankara her zaman soğuktu ama anneme sorar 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 özür dilerim. Bir saniye düzeltip geliyorum. Heh. En son durum Sora, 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 sorarsan benim doğum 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 benim doğum günümde alışılmadık bir şekilde Şubat ya yaşanıyormuş. Annem sanki sen dünyaya geldiğinde Ankara'nın havası değişti diyordu. Babam Ümit Güler, annem Serap Güler ve ablam Nurgül Güler'di. Kız arkadaşım Duru Nayman da basketbol başlamam, başlamama neden olan baba, babamdı. Ben bebekken babam önüme sü sürekli balon koyup tekme atmamı istermiş. Ben ona günleri hatırla, hatırlamıyorum bile. Annem ve babam anlatıyorlar. Anlatıyorlar. Babam solak olmamı istediği için ısrarla balonu sol ayağımın önüne koyarmış. Sola vurmamı istermiş. Ben her, her sağ ayağımla vur, vur, ah, vurduğumda sol ayağımın önüne yerleştirmiş. Balonu sonunda başarmış. Onun sayesinde solak ol, soluk başarmış. Onun sayesinde solak oldum. Solak olmakla kalmayıp onunla desteğiyle, desteğiyle bugün Real Madrid'de oynayan bir futbolcu dönüştüm. İlkokuldayken futbol için doğduğumu biliyordum. Amacıma uygun bir şekilde hayatımın çoğunluğunu futbolla ilgilenerek geçir, geçiriyordum. İlkokul ikinci sınıfken ben beden eğitimi öğretmenim atletik potansiyelimi ve futbol kon, konusun, konusundaki yete, yete, yeteneğimi fark etti. Öğretmenim bana Gençler, Gençler Birliği futbol takımının altyapısı için seçmelere girmemi tavsiye etti. Babam da öğretmenim, öğretmenimin bu teklifini Konuştum, heyecanımı paylaştım ve babam da beni kırmadı. Gençler Birliği'nin antrenman, antrenman tesisleri evimizden çok uzaktaydı. Buna rağmen hocan, hocamın ısrarla babam beni oraya götürdü ve çıktığım ilk antrenmanda elimden geleni yaptım. Yeten, yeteneğimi sergilediğim için de takımın altyapısında kabul edildim. Beni hemen takıma aldılar. Bu sayede dokuz yaşımda Ankara'nın yerel yerel Ankara'nın yerel futbol takımı olan Gençler Birliği altyapısında futbola başladım. Çocukluğum doğduğum her alan Ankara altında da geçti. Desim, disiplinli bir anne babaya sahip o ailemizin kuralları keskindi ve kesinlikle uygulandı. Aslında bu disiplinli çalışma şeklimi, başarımı bu tutuma bağlı olarak kazandım. Sana biraz Ankara'yı anlatmak istiyorum. San, sonra da Altındağ'da yaşamak nasıldı? Ondan bahsedeceğim. Son. Ankara, Türkiye'nin başkent, başkentidir. Ça, ç, ç, ço, coğrafi olarak Türkiye'nin merkezine yakın bir konumda bulunur ve İç Anadolu bölge, bölgesi bölgesinde yer alır. Ankara'nın on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte başkent ilan edilmesinin o ardından şehir hızla gelişmiş ve Türkiye'nin ikinci en kalabalık ili olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yılında ek ekonomisi tarım ve hayvan, hayvancılığa dayanan ilin topraklarının yarısı, yarısı hala tarım amaçlı kullanılır. Ekonomik, ekonomik etkinlik büyük oranda ticaret ve sanayiye dayalıdır. Bu kadar da abone olmayı unutma.